Adamlara sıkmana gerek yok. Ateş et, mermiyi git.
Bana sıkıyorlar. Şu an bana sıkıyorlar.
Allah.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Gir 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 gir. Aşağı. Aşağı odadayım. Evet
Bitti mi abi?
Biri daha olması lazım burada.
arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Sağlık.
Ha, tamam. Aşağı.
bu kadar bu kadar temiz bir hareket.
Ne oldu? Buradan mermi atıyordunuz.
Yani bizim komutan bekle otuz metre. Geldim.
Bomba çekti. Bomba çekti. Bomba attı merdivene.
Canı yok.
Ortada.
Ha?
Dadaşım.
At, atlıyor.
Yok, atlamıyor. Çatıya mı çıkıyor?
Atladı.
Atladı.
Aşağı atladı. Ne oldu?
Hayır mı?
Ne oldu?
Abi takımına güveneceksin. Anladın
Dadaşım bombaya gittin, kafa attın ya.
mı? Vallahi. <clears throat>
Bomba attığını da söyledim ha adamın. Patlamadı bomba da.
Söyledin ben ben patlamadım.
Direkt bana gelmiyor. Bulduk. Yavaş yavaş şuradan alana doğru giriyor olurdu.
Marked a location.
Drop'un arkası son bir kişi.
Finito. <clears throat>
Nasıl lan, ben iki kişi baydım. Heh, ikisinin leşi gelmiş. <laughs> Dedim ne oluyor? Ben iki aldım oradan. Baksana adamlarda V S S M K var burada.
Hı.
Bunun canı nasıl abi? Aracı.
İyi iyi. Değil.
Tamam bunu alalım ya. Bunun daha iyi. Abi bir canını tazele.
Bu aslında taraf.
Ya köken olarak öyle.
Ben tepeye bakıyorum. Alın drop'u. Araç geldi.
Watch out!
Nasıl patlamadın dedim.
Geçmiş olsun, patladı.
Gramla patladı.
Groza ya abi, mındar ediyor.
Buradan duman.
Ya da bunlar Rozhok'ta herhalde. Evet, Rozhok'ta.
Rozhok tepede biri. Şurada.
Marked a location.
En üst tepe de var. Zirve de var. Zirve de var. Zirve de var.
Arkadakini...
Karşıda yani. Önümüzde biri daha var ağacın arkasında.
Marked a location.
Araca kaçıyor. Ee, ben şimdi ne yapacağım peki bunları?
Dur şimdi öldürme Ali, öldürme. Öldürme. Kardeş. <clears throat> Kaç.
Vurun vurun.
Kaçtı fren. Kaçtı fren.
Türk la bunlar, Türk Türk.
Kanka Türküz Türküz. He.
Ya kardeş bıraktı kaçtı sizinki.
La gitti gitti. Bilmem ki. La biz rank kasıyorduk ya.
Alan dışı burası.
Bırakın, vurmayın, vurmayın.
Alan öldürecek onları zaten.
Vurma, vurmayın, vurmayın.
Alan öldürecek onları.
Bin bin. Onu tavalamak şart oldu. Bin bin.
Sabrican gel.
İyi kaçtı gene ha. Helal olsun çocuğa. Hemen satarım. Pis topu.
Biz kaçarım. Evlere kaçtı herhalde ya buraya. Hmm, buraya kaçtı.
Ulan araç patlasaydı var ya, mındar olduyduk ha.
Buradan da arkaya kaçmıştır. Bu alan değildi. Bu arkaya kaçmıştır. Buradaki buggy yoksa
<laughs> Gene kaçtı.
gördüm onu. Mantarı gördüm, pencereden bakıyor. Da o adamın açısı yok ki. Ben buradan koşarsam o adam beni vuramaz ki. Dışarıda şu an. En az iki kişi.
yirmi dört.
Bana atıyor arkadaşım.
İyi mi bakayım şimdi aşağıya? Bir dakika alacağım ben onu. Bekle bekle bekle. Ya o arkadan atan kim? Ben buraya kadar boşuna mı girdim abi?
Hay senin ben. Ben de ona bomba çektiydim. Sisledim. Bana oynuyor. Bana oynuyor. Jipin arkasında.
Bir dakika.
Bitti bitti.
Abi ne ya? Hayırdır ya?
Abi ben ben şeyi çektim zannettim. Bomba çektim zannediyorum. Sis çekmiş abi.
Ben de arkaya atladım. <laughs> Sis atmış.
Hızlı çekim, hızlı çekim, he, hızlı çekimi aldım. Hızlı çekimde de bana da atıyor.
Hem de fena atıyor biri.
Marked a location.
E o M yirmi dördü ben alsam.
Allah Allah, sekiz x var yanında.
O çocuk işte abi.
Neye zıplıyor ya?
Ya bırak zıplasın abi.
Abi o adama tava açacağız. Onun kaçışı yok.
Arkaları da var, arkaları bak şuradan geliyor. Şuradan geliyorlar.
Marked a location.
Abi bu adamlar alan dışıysa vuralım abi. Alan dışıysa bunlar.
Aynen kardeşim, aynen. A Z P Dadaş.
Vallahi var ya
Ya
Evet evet.
kafasındaki kafasındaki kaskı var ya mındar ederim.
abi bak onlar onlar hariç de adam var.
Evet evet A Z P takımı, A Z P takımı. Evet, A Z P Dadaş, A Z P Atmaca.
Onlar hariç adam var da.
Watch out!
Selamun aleyküm.
Watch out!
Selamun aleyküm. Beyler ben ben A Z P Dada şu an Nona Live'da canlı yayındasınız. Şu yukarıdaki mantar var ya.
Marked a location.
Yukarıdaki mantara girin. Gidin o yukarıdaki mantara girin.
O adamın canı bir.
<laughs> Eyvallah.
Vurdum ben onu.
Yok bende beş elli altı hepsini attım.
Bir dakika abi, nereye yattı acaba? Önümde bir yerde yatıyor. Bak önümdeyse kayadadır. Headshot body'si var dadaşım, direkt oyna kayada. Direkt oynayın abi.
Soldan darla sana çıkacağım.
Direkt oynayın.
Of. Canı çok az. Abi.
Bana çıkmadı. Bana çıksa
Çocuklar mı kaldı?
abi siz, siz takılın, siz siz konuşun abi.
Aynen çocuklar kaldı.
Bana gelmesinler.
Aleykümselam.
Gözükmesinler benim kadrajıma.
Merhaba abi. İyiyiz abi.
Ali.
Abi yayında mısınız?
O ne oluyor?
O ne abi? Abi beni ekler misin abi ya?
Buggy'yi alsanıza bak.
Beni
Ben yatıyorum burada abi. Siz takılın aşağıda.
Bende. Bende var. Bende var. Aha bak zıplıyorum.
al abi al.
Benim yanıma gelsin.
Zıplıyorum.
Benim yanıma gelsin.
Canımı bir basayım ama bende kask yelek yok.
Benim yanıma gelsin.
Abi sizi yenersek bize Royal Pass alır mısınız?
Biliyorum biliyorum araba.
Hayırlı. Bir S S alsam olur mu?
Evet abi.
Dadaş abi öldürdüler mi? Dadaş abi öldürdüler mi? Abi var ya çok üzüldüm. Selam söylesene Dadaş.
Ben hatta şey yapayım ya, koruma
S S aldım abi.
Arkadaş selamı var sana arkadaşlar.
koru, koru, korumaya geçeyim.
Aleykümselam.
Aleykümselam
Dadaş abi
Aleykümselam. Siz de selam söyleyin.
abi.
dinliyoruz.
Diyoruz abi.
Evet abi. Tamam.
Üç kişi orada mı lan?
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Abi abi U C
Abi peki. Abi.
Aa, bana bir şey verdiler.
alır mı?
İlk ben vuruyorum.
Ben ben.
Abi bana U C alır.
Canı nasıl Sabri?
Dur.
Sabri.
Ee, lan değil.
Çıplak olan, çıplak olan Ali.
Canı nasıl arabanın?
Çıplak olan oynuyor.
Efsane olan. Aynen. Ya ben değil. Abi bir şey diyeceğim. Ee, Ziya bizi abi sizi yenersek bize Royal Pass
Buradayım burada.
Tamam,
alır mısınız
Zıplıyor işte ya.
morlu oynuyor, morlu oynuyor, morlu.
ya? Diğer sezon.
Tamam buradayım burada.
Morlu. Tavalasınlar sırayla. Sabri git vur.
Aa, altı yüz altmıştım abi. Senin mi buraya?
Ali yandan bak, yandan bak. Tamam, yandan bak. Heh.
Aynen tamam tamam. Bir kere vuracağız. Tamam abi şey e,
Evet arkadaşlar, şu an Türk ruletini izliyorsunuz.
Vurduk.
abi o zaman sizi yenersek değil mi?
Ee, bunu biz çıkardık.
E, siz kaybederseniz bize Royal Pass mı alacaksınız diğer sezon?
Ee, bunun adı Türk ruleti. Kimde patlarsa patlayan takım kaybediyor.
Topluyor.
Gördüğünüz gibi şu an buggy alev almaya başladı.
Aa, abi gel biz geri kaç.
Dumanları çoğaldı. Sanırım şimdi e, Sabri vurunca yanmaya başlayacak. Yok. Rakip de de yanmadı.
Korkuyor.
Sanırım şimdi yanacak. Evet, yanmaya başladı.
Abi.
Yandıktan sonra üç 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 dava.
Bu senin için Dadaş abi.
Bizde gitti o abi, belli. Yok. Aha.
Yok yok Sabri'de.
Aha, aha, aha
Onlarda onlarda.
<laughs>
patladı.
Onlarda abi.
Benim şansım var arabada, şansım var. <laughs>
Evet. Gençler, şu olsun.
Abi senden bir şey isteyebilir miyim?
Ya bak yine kili bu alıyor. Ben patlatacağım o zaman.
Dinliyoruz abi.
Biliyoruz abi, takip ediyoruz. Takip edeceğiz. Abi bir şey isteyebilir miyim abi? Son bir şey isteyebilir miyim? Abi şey e, ben oraya pasta alır mısın? Hiç Royal Pass'ım yok ya.
Bombayı bırak.
Tamam. Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç bize kaldı. Türk ruletinde.